Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. Daha yeni aldım. Çok heyecanlıyım. Siz altta yazın, daha yeni aldım.
Volkan.
Başlamam lazım. Aç, dayıcım açalım.
Volkan. Volkan.
Açıyoruz.
Volkan.
Çekelim. Evet arkadaşlar, çektik onu. Bantı var galiba. Hı.
Yırtmak zorunda kalıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kız gibi konuşuyor vallahi.
Kim?
Arkadaşlar böyle eşyalar çıktı ve de çok güzel. O kadar güzel ki neden yırttın? Ha, içinde şeyleri var.
Bu ne ya?
O da bilmiyorum dayıcığım. Dayıcığım eşya.
Onlar önemli. Kağıtlara bakıp çünkü yapacağız şeyleri.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunları nereden aldığımız diyorsanız, canım çok istiyorsanız böyle de çok önemli arkadaşlar. Beyni iyi oluyor arkadaşlar.
İlk başta bir tanesiyle başlayalım. İlk videomuzda.
Kız yok. Kız nerede? Kız nerede dayı? Kız yok.
Kız mı yok? Kızı kaçırdılar mı? Ne yaptılar?
Nerede kız? Kız arıyorum.
İyi de kız yok ki zaten.
Aa, var bir çıktı. Bunun içine demek ki aç dayıcım. Arkadaşlar bom yapıyor. Öyle yapmıyoruz canım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bilmiyor. Vallahi de bilmiyor. İşte makas getiriyorum ben.
Dur dur.
Aa, çok güzelmiş. Şimdi bunları dökeceğiz arkadaşlar. Ama küçük olmamız lazım. Çok küçük. Dayıcım dur ama onun parçaları değil ama. Ya dayı ya. Aa, ayağı çıktı. Pardon. Ne yapayım biraz? Arkadaşlar bunun kaydırağı da çıktı buradan. Aa, küçük eşyalar burada. Küçük eşyaları açmıyoruz dayıcım.
İlk başta biri açacağız, tamam mı? Biri.
Bir.
Sen bak bunları karıştırma birbirleriyle.
Ha, bunları Ya dayıcım ben de vücudunun şeylerini...
Bak onları karıştırırsan olmaz.
Bak bir dakika dayıcım.
Bak o 2 numara. 2 numarayı bir karıştırma.
Ya dayı ne yapıyorsun sen? Gözünü sevdim. Ya ben şeyleri arıyorum, vücutları. Vücutları arıyorum ben şu an. Of ya. Ama işte kafamı karıştırdı. Galiba birinci numara.
Bak ilerlememiz lazım. Böyle olmaz. Şunları bir tarafa çek. 2'yi bir topla kenara.
Topladım.
Tamam mı? Şimdi burada ne diyor? Kağıdı diyor aç diyor. İçini dök diyor. İkincisi olarak şunu al diyor. İki tanesini diyor al bunların diyor.
Hemen çıkart.
Al bunların diyor. Şunu diyor al diyor.
Hı hı.
He. E. Onun üstüne tak mı diyor? Hı?
Hı hı.
E bu ne öyle? Ne geçiyor ne oğlum, ne geçiyor? Bu parça orada bak. Bu parça orada. Ben buldum o parçayı.
Şu küçüğü çekeceğim.
Bulacağız. Küçük de burada. Ben buldum.
İlk başta bak, hep parçaları kameraya da arada sırada göster. Arkadaşlar da ne şekilde yapacağını görsün.
Arkadaşlar şöyle. Bunu anlayamadım arkadaşlar.
Onu o bir dursun. Onu ben tam yapmamış olabilirim. 2 1. Bir tanesini alacaksın diyor onu.
Aldım.
Aldın mı?
Hı hı.
Bir tane de
Şunu aldım burada. Ama bu da burada.
bunu açacağız. Küçük şeyi.
Küçük şeyi neden açıyoruz ya?
Dök buna. Şu ayrı bir karıştırma.
Oh!
Hayır hayır bu tarafa. Ha.
Arkadaşlar o küçükler de burada.
Şimdi ne yapacağım? Şu.
Evet o. Ya, o aa! Buldum ben onu lan. Ben buldum bak. Bu da kelebek de var. Kelebek de var. Kelebek de var.
Durdur abi.